Merhaba, bu videomuz I iki C ile ilgili ikinci videomuz. Bu videomuzda master'a bağlı bir led, slave'e bağlı bir buton olacak. Slave'e bağlı butona bastığımızda master'a bağlı led yanacak. Şimdi devremizi yapmaya başlayabiliriz. Burada master Arduino'muz, burada slave Arduino'muz ve butonumuz, on K direncimiz, yüz onluk direncimiz, ledimiz ve kablolarımız var. İlk önce butonu board'a bağlıyorum. Butonun istediği bir ucundan on K'lık dirençle eksiye bağlıyoruz. Butonun öbür ucundan artıya bağlıyoruz. Direnci bağladığımız ucundan da slave'e bağlıyoruz. ikiye bağladım. Şimdi ledimizi bağlayalım. Ledimizin kısa bacağından yüz onluk dirençle eksiye bağlıyoruz. Ve ledin uzun ucundan master'a bağlıyoruz. ikiye bağladım. Şimdi I iki C hattını kuralım. Master'daki A dördü, slave'deki A dörde, bu sefer master'daki A beşi, slave'deki A beşe bağlıyoruz. Evet, devremiz bu kadar. Kodumuza geçelim. Şimdi master'ımızın kodunu yazmaya başlayabiliriz. İlk önce taslaktan library ekleye geliyoruz. Ve wire kütüphanesini dahil ediyoruz. Sonra integer tipinde L E D pinimizi, yani L E D'imizi tanımlıyoruz. ikiye bağlamışlığını yazıyorum. Ve yine integer tipinde gelen veriyi tanımlıyorum. Şimdi setup'ımıza geçelim. Setup'ımızda pin mode komutunu kullanarak L E D pinini output, yani çıkış olarak tanımlıyorum.
Ve wire kütüphanesini başlatıyoruz. Şimdi loop'umuza geçelim. Loop'umuzda wire nokta request from yazıyoruz. Ve parantez içerisinde bir virgül bir yazıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bir numaralı slave'den bir byte'lık bir veri istiyor. Şimdi while döngüsünü açalım. While döngüsünün koşulunun içinde wire nokta available yazıyoruz. Ve gelen veriyi okuyoruz. Wire nokta read ile ve digital write komutuyla L E D pinine gelen veriyi gönderiyoruz. Ve while'ın dışında bir on milisaniye bekleme koyuyoruz. Şimdi slave'in kodunu yazmaya başlayabiliriz. Slave'in kodunda yine taslaktan library ekleye gelip wire kütüphanesini dahil ediyoruz. Sonra integer tipinde buton pinini tanımlıyoruz. İkiye bağlamıştım yazıyorum. Ve yine integer tipinde buton pini okunu tanımlıyoruz. Loop'umuzda integer tipinde pardon pinout komutuyla buton pinini input olarak ayarlıyoruz. Ve wire kütüphanesini başlatıyoruz.
Parantez içerisinde bir yazıyoruz çünkü bir numaralı slave. Ve wire nokta on request yazıyoruz. Parantez içerisinde master veri istediğinde yapılacaklar yazıyoruz. Tabi bu alt program, bu alt programda parantezi açıp kapatıp nokta virgül koymaya gerek yok. Loop'umuzda on bir saniye bekleme koyuyoruz sadece. Şimdi alt programımıza geçelim. Master ve istediğinde yapılacaklar alt programının içinde buton pini okunanı yazıyoruz. Eşittir deyip digital read komutuyla buton pinini okuyup digital read komutuyla buton pini okuyan içine atıyoruz ve wire nokta write'la buton pini okunanı gönderiyoruz. Evet, programımız bu kadar. Yükleyip kontrol edelim. İlk önce master'ın kodunu yüklüyoruz. Yüklemesini tamamladım. Şimdi slave'in kodunu yükleyelim. Burada A dört A beş yani I iki C e, hatlarının orada hata verdi. Master ne var? He, orada loop yazmak yerine setup yazacaktım. Şimdi yükleyelim.
Evet, yüklemesini tamamladı. Şimdi devremize bakabiliriz. Şimdi butona bastım. Ledimiz yandı. Çektim, söndü. Bastım, yandı. Çektim, söndü. Şimdi bu program nasıl çalışıyor? Butona bastığımızda slave butonu okuyor ve master'a gönderiyor. Tabii I iki C hattı üzerinden. Master'da o veriyi alıp ledine gönderiyor. Böylece slave'deki butona bastığımızda master'daki ledimiz yanıyor. Bu videomuz bu kadar. Düşüncenizi yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.